Arkadaşlar şimdi size havuç tarator yapıyoruz. Ee, böyle tencereye birkaç kaşık sıvı yağ, beş kaşık olabilir. Ee, iki diş sarımsak rendeledik. Tenceremizin altını yakıyoruz. Çünkü sarımsakları önceden kavurursak kokusu azalır. Ee, dört tane havuç rendemiz var. üç yemek kaşığı yoğurdumuz var. Ee, iki yemek kaşığı da mayonezimiz var. Evet arkadaşlar, iki dakika kavurduktan sonra kapatıyoruz. Çok güzel bir pem sarımtırak oldu. Pembeli sarılı böyle güzel. Kapatıyoruz. Evet. Havuçlarımız soğudu. Şimdi içerisine yoğurdumuzu ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı ve e, mayonezimizi ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. İyice harmanladıktan sonra. Evet, şimdi böyle bir servis tabağına aldık arkadaşlar. Üzerine şöyle kasemizde iki yemek kaşığı kadar ceviz içimiz var. Onunla bir süsleme yapacağız. Şöyle üzerine hafifçe serpiştirerek
Uçakta neler söyledi?
hem lezzet katar hem de görüntü güzelliği oluşturur.
Cumhurbaşkanı
Şöyle yeterlidir.
demek ki
Görüntümüz budur. Afiyet olsun.
aileleri kendi ülkelerinden ve hükümetlerinden umut
Arkadaşlar şimdi size havuç tarator yapıyoruz. Ee, böyle tencereye birkaç kaşık sıvı yağ, beş kaşık olabilir. Ee, iki diş sarımsak rendeledik. Tenceremizin altını yakıyoruz. Çünkü sarımsakları önceden kavurursak kokusu azalır. Ee, dört tane havuç rendemiz var. üç yemek kaşığı yoğurdumuz var. Ee, iki yemek kaşığı da mayonezimiz var.